Merhaba, bu videomuzda Makeblock Bluetooth adaptöründen size bahsedeceğim. Bu adaptör çok büyük kolaylıklar sağlıyor. Bence en büyük sağladığı kolaylık U S B kablo ile bağlanma derdinizden kurtuluyorsunuz. Bu kablo ile yaptığınız her şeyi bununla da yapabiliyorsunuz. Yani mBot'umuzun bildiğiniz üzere canlı mod ve yükleme mod olmak üzere iki ayrı modda kodlayabiliyoruz. E, yükleme modu, modu dediğimiz modda, yani mBlock beşte oluşturduğumuz yazılımımızı mBot'a yüklemek istediğimiz zaman bu kabloyu kullanıyorduk. Şayet mBot çok uzağa gittiğinde, e, kodumuzda bir değişiklik yapmak istediğimiz zaman onu gidip alıp kabloyla tekrar bağlayıp yeniden kodumuzu ona yüklemek için zaman kaybediyorduk. Bu modül sayesinde, bu adaptör sayesinde kablosuz olarak mBot'umuz çekim sınırları içerisinde olduğunda mBot'umuza kodu yükleyebiliyoruz. Yani kablosuz olarak yükleme modunu kullanabiliyoruz. Bu aynı zamanda bize yükleme modu yayını uzantısını kullanırken mBot'umuzun uzakta da olsa sahnemizdeki kuklayla etkileşime girmesini sağlayacaktır. Bunun en büyük avantajı ultrasonik mesafe sensörünün çalışmasında göreceksiniz. Çünkü ultrasonik mesafe sensörü canlı modda hatalı ölçüm yapar ama yükleme modunda son derece hassas ölçüm gerçekleştirir. Bu adaptör sayesinde hassas ölçümlerinizi anlık olarak sahne üzerindeki kuklanızla eşleştirebilirsiniz. Şimdi gelin bunu nasıl kullanıldığını görelim. Öncelikle bilgisayarımıza takıyoruz. Takar takmaz üzerindeki Bluetooth ışığı yanıp sönmeye başlıyor. mBot'umuzu da açıyorum. Otomatik olarak eşleştiğini göreceksiniz. Bluetooth adaptörümün üzerindeki Bluetooth lambası yanık vaziyette. mBot'umun adaptörünün üzerindeki, e, mavi lamba yanık vaziyette. Şu an eşleşti. Şayet bu eşleşme gerçekleşmeseydi, yani mBot'umuzun üzerindeki lamba da yanıp sönüyor, adaptörümüzün üzerindeki lamba da yanıp sönüyorsa yapmamız gereken tek şey bu üzerindeki düğmeye basıp bırakmak. Basıp bıraktığımız zaman aradaki bağlantı bir süre sonra yeniden sağlandığını göreceksiniz. Aradaki bağlantıyı yeniden sağladık. Evet, bundan sonraki süreç kabloyla ya ne yapıyorsak aynısı. Bağlan düğmesine basıyorum mBlock'um açıkken. Bağlan diyorum. U S B sekmesi bakın şu an aktif. COM portum ise COM dört. COM dörtten bağlanıyorum ben mBot'a. Neden? COM dört benim Bluetooth adaptörün taktığım bağlantı noktasının adı. U S B sekmesindeyken bağlan komutunu veriyorum. Ve artık mBot'uma kablosuz olarak kod yükleyebilir. İsterseniz de canlı modda onu kodlayabilirsiniz. Hemen bunu yükleme moduna alalım.
Ve yükleme modunda olaylardan, evet, mCore başladığında düğmeye bastığım zaman üç renk yansın ve sönsün. Her düğmeye bastığımda üç renk yanıp sönecek bir uygulama geliştirelim. Kontrolden sürekli tekrarla ve benim sürekli olarak düğmeye basıp basmadığımı kontrol edecek. Algılama bloklarından basana kadar ve bekle. Şimdi de e, yanıp sönme olayını gerçekleştirelim. Bir saniye boyunca yanıp yanıp sönecekler. Kırmızı, yeşil ve mavi. Evet, bu kodu yükle diyerek yükleme işlemini başlatıyorum. Arada herhangi bir kablo yok. Bluetooth üzerinden şu an mBot'uma kodlar yükleniyor. Yükleme işlemi kabloya göre biraz yavaş. Ancak sağladığı avantajı düşünürsek bu kabul edilebilir bence. Düğmeye bastığım zaman birer saniye aralıklarla bakın ledlerim yanıp sönüyor ve tekrar bastığım zaman tekrar yanıp sönüyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.